Çanakkale'ye Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale'ye gidiyoruz.
Neredeyiz?
Çanakkale'deyiz.
Abi de gidecek miyiz abi?
Herkes ecdadını tanımaya geliyor. Merak ediyor, atasını öğrenmek için Çanakkale'ye geliyor. Çünkü Çanakkale bu vatanın kuruluşunun temeli aslına bakarsanız.
Alo. Sağ ol Adem.
Her şey Çanakkale ile başladı diyebiliriz.
Sağ olasın.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda kazanılan tek cephe olarak Çanakkale cephesi karşımıza çıkıyor.
Yeleğimiz kalmadı.
Diğer cephelerde de başarılar sağlanıyor ama net olarak kazanılan cephe Çanakkale cephesi.
Kalmadı. Hafta sonu bir baktıralım olur mu?
Bu görmüş olduğunuz suyun ismi Çanakkale Boğazı.
Şimdi engelliler haftası olduğu için dışarıdayım ben.
Buradan ileri gittiğinizde Marmara Denizi'ne gidiliyor.
Hayır hayır önemli değil. Çalışıyorum hala da. Bir hafta sonu baktırıvereyim olur mu?
Oradan da İstanbul'a gidiliyor. Böyle küçük alanlarda da işte çok sayıda kemik gömülmek zorunda kalmış. İşte o yüzden istif şeklinde. Neredeyiz? Abideyiz. Neredeyiz? Abideyiz. Hadi alkış. Ne mutlu Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm.
Ece burada değil. Evet, ben sana dedim deniz oraya, o deniz meraklısı dedim.
Şimdi burada bir de ters lale figürü görüyorsunuz. O ters lale figürü de bizim savaştığımız sekiz tane cephe.
Şurada çekindim ben, gel orada çekindim.
Tuğla koyu düşman oradan geliyor son defa. Yani Ağustos'ta buradan geliyor. General Stafford geliyor. Hamilton ona e, emri veriyor. Kural basitçe şu. Bu Conk Bayırı'nı arkadan sarın. Burada da bizi oyalamaya çalıştıkları için biz de onlar bizi işte e, öğren siperlerimizi alamasın diye çok fazla oralarda onlara karşı mücadelemizi sürdürdüğümüz için tam olarak emellerine ulaşamıyorlar. Öyle bir gündü.
Çok berbat olmuş.
Evet, berbat oldu. Herkes rehbere soruyor ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz. Ben ne bileyim ne
Biz şu anda Çanakkale'deyiz. Ecdadın şehit düştüğü yerdeyiz. Duamızı yaptık, fatihalarımızı okuduk. Allah kabul etsin. Allah ruhlarını şad etsin.
Bizi bu geziyi düzenleyen başta Sayın Belediye Başkanımız Uğur Doğanca'ya ve Nuri Akdeniz'e ve bütün burada bizim için çalışan, emeği geçen bütün abilerimize teşekkür ediyoruz. Kendilerine Allah razı olsun.
Çanakkale'ye geldiğim için çok iyi geçti. Şehitlerimizin duasını ettik. Allah rahmet eylesin. Allah şehitlerimize mekanlarını cennet, cennet, şey, cennet olsun. Buraya gezi ayarladıkları için ve Uğur Doğancı'yı ve Nuri Akdeniz'e çok teşekkür ederim.
Onun sayesinde Çanakkale'yi gezdik, gördük. Başkanıma teşekkür ederim. Hepsine de teşekkür ederim. Çocuklarımızla gezdik. Sağ olun, teşekkür ederiz hepsine de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun başkanım her şey için. Allah razı olsun.
Size sağ olun.
Çok güzeldi her şey. İyi ki gittik öyle diyeyim. Biz çok mutlu olduk.
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Allah sizden razı olsun.
Eee, hani eee, bu ülkenin kurtuluşunda Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere eee, tüm silah arkadaşları ve şehitlerimizin eee, yazmış oldukları destanın olan olduğu toprakları ziyaret ettiniz.
Evet, evet.
Orada nasıl mücadeleler yapıldığını eee, şahit oldunuz.
Ay o zaten hep çektik yani çok başka bir şey. Evet.
Eee, buna da vesile olduğunuz için ben eee, ayrıca mutluyum. Sizlerin orayı görmenizden dolayı da.
Evet, çok sağ olun.
Eee, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Güzeldi yani, anlatılmıyor, yaşanıyormuş ya gerçekten öyle.
Tabii.
Yaşayarak görmek daha başka.
Önemli olan o zaten bizzat oraları görmek, yaşamak.
Evet. Güzeldi yani her şey.
Sağ salim gidip geldiniz.
Geldik çok şükür, her şey çok güzeldi, Allah razı olsun.
Herhangi hatasız, kazasız, belasız bir şekilde.
Yok yok, hiçbir şey yok. Allah İstediğimiz gibi sağ olsun şoförler, Allah razı olsun. Yani bize göre ayarlanmış her şey öyleydi yani.
Evet, çok güzel, sevindim.
Çok güzeldi sağ olsun. Hepsi de Allah razı olsun. Tamam, çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Allah çok
Alın şöyle. Taşıyacağız. Tamam, taşıyacağım. Heh, birini sen al. Çok güzel.
teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, destanın yazıldığı toprakları gördünüz.
Evet.
Nereye gittik?
Çanakkale!
Ne yaptık orada?
Gezdik. Gezdik. Atalarımızı dua ettik. Atalarımızın yaşadığı şartları gördük. Çok duygulandık.
İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz. Bu gece Engelliler Haftası'nda engelli vatandaşlarımızı Çanakkale'de yaşanan destanların yaşandığı topraklara bir gezi düzenledik. Ve bu akşam da gezimizden engelli vatandaşlarımız, çocuklarımız döndüler. Onları burada karşıladık. Tabii O toprakları görmek, oradaki o dönemde yaşanmış olanları tekrar orada e, o ruhu yaşayabilmek için e, engelli vatandaşlarımızı e, Çanakkale ziyaret e, kültür gezisi kapsamında e, oraya gönderdik. Bu gece de geri döndüler. E, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin o dönemlerde neler yaşadığını kendileri gözleriyle birebir de gördüler, şahit oldular ve onlar için de dua ettiler. Ee, ve ben bu vesileyle de bu kültür gezisiyle e, başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi e, saygı ve minnetle anıyorum. E, çocuklarımız mutlu oldu. Onlar mutlu olduğu müddetçe de bizler de mutlu olacağız. E, bu tarzdaki kültür etkinliklerimiz ve gezilerimiz bundan sonra da Kuyucak Belediyesi olarak devam edecek.